Make your booty loose. Show me what this booty do. Show me what this.
Happy Limon'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle Minecraft'ta mod tanıtımının e, hangi bölümü olduğunu bilmiyorum ama mod tanıtımlarından birini çekiyorum. E, yanımda hiç kimse yok tabii ki. E, mod tanıtımlarını tek çekmeyeceğim, hayır. Denizhan'a çekmişim öbürünü. E, tek çekebileceğim modları kendim çekeceğim. Tek çekemediğim modları kendim çekmeyeceğim. Bu kadar basit yani ha. Neyse. E, öncelikle hemen şunu söyleyeyim. E, bu modun sahibinin aşağıda linki var. E, bu modun sahibi değil, pardon. Bu modu bana gösteren kişinin aşağıda linki var aga. Ee, o videodan da ona destek çıkabilirsiniz. Abone olabilirsiniz yani. Güzel mod videoları çekiyor. Ee, destek çıkıp e, şey yapabilirsiniz. Her türlü yani desteğe karşı değilizdir yani. Öyle diyeyim. Neyse. Ee, bu arada o çocuğa çok teşekkür ederim. Bana bana böyle mod e, şey yaptığı için, e, gösterdiği için. Neyse aga şimdi. Ee, ben size ne göstereceğim biliyor musun? Bunu hikaye bazlı yapacaktım da yani ne uğraşacağım dedim, yapmadım. Ee, bu mod ne modu? Bu mod hoppa. Abi bu chest boş, pardon. Hoppa. Gördüğünüz gibi ışıl ışıl parlayan yirmi üç tane limonumuz var. Ee, bu mod limon modu aga. Ee, bu limon modu ne olacak şimdi? Game mode sıfır yazalım. Asiktir. Za. Yaptım. Eee Bir dakika, different e, ace yapalım ya da normal yapalım. Normal olsun. E, toggle down file, tamam. E, bu mod e, sadece limon modu aga. E, limon olacak yani, bildiğiniz limon yani, bildiğimiz limon olacak yani. Böyle burada da limonlar var. E, bu limon evi e, benim yaşadığım bir ev. E, mutlu mutlu yaşadığım bir evmiş yani bura bura. Burada ben yatıyormuşum, haberim bile yok. E, neyse. Bak bu da benim ocağım, bu da benim e, crafting table'ım. E, işte neyse, bu limon e, ne işe yarıyor aga? Hemen dışarıda bakalım. Bu burası e, modun şeyi aga. E, toprakları yani, bir çeşit toprağı. Mesela şu gördüğünüz yer var ya, gösteremiyorum şu anda. Game mode bir yapıp buraya uçacağım. Ya da şuraya göstereyim. Şu gördüğünüz çimenlik yer var ya, orası bir topraktır yani, orası bir bölgedir. E, ya da şu bölge aynen. Mesela çöl ve e, taş olan bölgeler, mesela dağ. Buralar bir bölgedir. Bu limon yeri de başka bir bölge. Yani modu yüklediğinizde gelen bir yer bura. Ve çok güzel bir yer cidden. Ee, şimdi hepsini söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bu limon ne işe yarıyor? Bu limon yiyilmek için e, tasarlanmış. Yani öyle yapmış adam. E, mesela barımız iki oluyor ya. Yiyince iki bar doldu, iki bar değil, bir buçuk bar dolduruyor veya bir bar dolduruyor veya el, yarım bar dolduruyor. O şekilde gidiyor devamlı. Yani neyse, neyse arkadaşlar. Konuşamıyorum. Acelem var. O yüzden bu videoyu çekip hemen renderlayıp atmak istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. İyiyim daha. Heh. Şimdi bu limon modunda neler var? Hemen göstereyim. Lemon yazalım şuraya. Hatta e, bekleyin gençler. E, videoyu bir kapatayım. E, şuraya hemen bir chest hazırlayayım. Ondan sonra hemen geleceğim. Bekleyin. Devam ediyoruz gençler. E, chest'i hazırladım. Şuradan Game Mode sıfır yapayım. Şu chest'e bakayım. E, şimdi bu gördüğünüz, e, bunu daha demin tanıttım. E, bildiğiniz e, yiyecek gibi, yani bir elma gibi yiyiliyor bu limon. Bunu buraya koyalım. E, şimdi limon stone block. Bu ne işe yarıyor aga? Bunu hemen göstereyim. Şuradan e, kazmayı da alayım. Kazma nerede? Şurada kor gözlerime vereyim. E, bu şöyle koyalım. Aga bu e, bildiğiniz, yani eğer biliyorsanız Türkçeyi, yani Türkçeyi değil İngilizceyi biliyorsanız lemon stone block yazıyor. Yani limon taş bloğu diyor. Veya işte yapı bloğu falan, işte ne diyorsa anlamıyorum. Bu da limon pickaxe. E, bu da yani limonun kazması aga. Bu pickaxe e, şey gücünde gençler. E, hepsi yani şuradaki gördüğünüz şeylerin hepsi e, limon, axe, sword, işte sword falan filan hepsi şeyin gücünde. E, işte diamond gücünde. Bildiğiniz diamond'ı limon yapmışlar. Neyse aga, hemen hemen kıralım. Gördüğünüz gibi e, bir tane şey gördüm. Limon ore. Bu limon ore ne işe yarıyor? Bu limon ore ne işe yarıyor? Hemen söyleyeyim. Bu limon ore ne işe yarıyordu? Dur, unuttum ben de. Ne işe yarıyordu bu lan? Ee, ne işe yarıyordu oğlum ya? Dur bakayım. Ha ha hatırladım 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 hatırladım. Ee, bu limon ore aga e, zırh yapımında veya kılıç yapımında falan filan kullanıyor. Mesela şuradan hemen şey yapayım. Bir dakika. Üşendim abi. Şunu kopyalayayım. Şuraya yapıştırayım. Tamam. Ee, şöyle game mode sıfır yapalım. Heh. Mesela lan dur oğlum. Ee, şöyle yapalım aga. Böyle yapıyorsunuz. Ee, bir dakika abi, geliyorum, durun. Devam ediyoruz gençler. Ee, Face'i kapattım da bayağı ses geliyordu Face'ten. O yüzden ee, bu limon legging, yani limon şeyi yapıyorsunuz. Ee, bunlar da aga bu gördüğünüz pantolonlar, zırhlar falan filan. Hadi gelin onları giyelim şimdi. Bu gördüğünüz zırhlar da diamond gücünde hepsi. Bildiğin diamond set giyiyorsun ama çok şekil duruyor yani. Böyle limona limon yakışıyor ya. Neyse. Ee, limon pickaxe gösterdim bunu. Bunlardan bunu kırıyorsunuz abi. Dur game mode sıfır alayım da öyle çat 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 kırmayayım. Kırıyorsun. Limon şey çıkıyor. Ne çıkıyor? Limon ore çıkıyor. İşte böyle böyle kırıyorsun. Çıkıyor. Bunlarla zırh veya kılıç yapabiliyorsunuz. Mesela bir de kılıç yapmaya çalışalım. Dur bakalım. Ee, çubuk. Stick. Sopa. Neydi ama unuttum.
Çubuk, çubukmuş evet. Ee, şöyle koyup yapabiliyorsunuz abi. Diamond Sword bildiğiniz işte. Neyse bunu atalım. Ee, şunları da atalım. Şimdi olan ee, şunları da attık mı diyeceğim de şu şekilde açalım chest o zaman. Tamam, limon bu. Bildiğiniz limon ağacı. Mesela o limonlar falan filan nasıl çıkıyor? Bu ağaçları kırarak çıkıyorsunuz abi. Bildiğiniz ee, ses mi geldi lan? Bildiğiniz işte elma gibi bunu ağaçları kırdığınızda onlar çıkıyor abi. Ee, bu arada da different alsam mı ki acaba? Sıçarlar ağzıma, neyse. Ee, onu da koyduk mu? Bu bildiğiniz limon ağacı. Bunu buraya koyuyorsunuz. Yalnız e, gençler şu şekilde bir şey var. Mesela e, limon yerine koyulmuyor bu. Yani şuraya koyulmuyor. Ya da koyuluyor mu? Ben mi bilmiyorum. Bakayım bir. Game Mode birde koymaya çalışayım. Yok, koyulmuyormuş. Buraya koyulmuyor abi. Bunu kırıyorsun. Altına koyuyorsun. Bu kadar basit. Bu kemik tozuyla şey olmuyor. Haberiniz olsun. Onu da göstereyim. Ee, kemik tozuyla büyümüyor bu. Ha şu etrafında e, şey vardır. Şey nasıl diyeyim de yani engel vardır abi. O yüzden büyümüyordur diyenler de şöyle göstereyim hemen. İlerideki itemleri de alayım, öyle göstereyim. Şöyle hemen çıkayım, öyle göstereyim. Yani her türlü gösterdim, büyümüyor abi bu. Ee, bu arada da e, bu dediğim gibi en başta bu şeyi yapan kişiye abone olsanız sevinirim. Yani bu videoyu bana gösteren kişiye abone olsanız sevinirim. Modu çeken kişiye. Ve mod aşağıda var aga. Aşağıda indirip yükleyebilir ve siz de limon maceralarına böyle katılabilirsiniz işte bu limonlara. Ee, limon dünyasına sahip olabilirsiniz diyeyim yani. Daha iyi olur bu. Ee, bu limon blok. Bu da şu gördüğünüz evin bloğu abi. Bildiğiniz e, limon bloğu yani. Başka. Aa bak limonata. Limonatör pardon, limonatör. Bu limonatör pezevengi nasıl bir şey? Bu gavat size saldırıyor aga. Bak mesela şuraya çağırayım böyle limonataları. Dur dur. Şöyle e, lemon yazayım. Her şey limon oğlum oyunda. Gitme lan buraya. Gel buraya. Bak şimdi Game of sıfır alınca nasıl alacaklar bak bak bak. Baba kudurmuş karı adam gibi dalıyor. Bak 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 nasıl soruyor görüyor musun? Bak bak bak. Bak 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 bak. Bildiğin kuduruk erkekler gibi alıyorlar amına koyayım. Şuna bakar mısın? Bak bak. on beş yaşında karı sikilecek kızlar gibi bak bak. Bak bak bak. Gelin lan buraya. Gelin lan liseliler, yirmi iki binliler size, gelin lan. Dalın lan. Gelin lan. Gelin oğlum. Gelin lan. Gelin kapışak. Gelin gelin lan. Gel kapışak. Gel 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 size çakam gelin. Gelin size çakam. Gel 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 gel. Ta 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 ta. Öldü öldünüz hepiniz. Oyundan çık çık çık. Tamam çıktı bu kadar. Dediğim gibi bunlar işte size düşman oluyor. Sizi öldürmek istiyor. Az vuruyorlar abi. Bir tane normal zırhsız olduğunda her bir vuruşu bir oluyor. Bir kalp götürüyor.
Ee, zırhlı vurunca da işte gitmedi daha demin canım, gördünüz. Durun hele bir yiyeyim, limon yiyeyim de. Limon var mı bunun içinde? Var aynen. Ham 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 yapayım. Limon bildiğiniz şeye benziyor la. Taşa benziyor mu? Yani bana öyle geldi. Neyse. Ee, şimdi size limon orun e, bu yani şu yaptığım şu değil pardon. Ee, bir dakika karıştırdım. Şu aga bu ne işe yarıyor? Bu patlatıyor ortalığı. Böyle bam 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 yani bildiğiniz uçan T N T gibi bir şey öyle patlatıyor etrafı. Çok güzel bu, bu da bu da çok güzel bir eklenti. Helal olsun adamlara. Ee, bunun e, bunu nasıl yapıyorsunuz? Bunu hemen nasıl yapıldığını söyleyeyim. Clear çekeyim. Ee, ilk önce e, Creeper kesiyorsunuz abi. Creeper keserek e, bir dakika mod bir barut alıyorsunuz abi. Barut aldıktan sonra e, bunu yani şu gösterdiğim eşyayı nasıl çıkartıyorsunuz onu da hemen söyleyeyim. Ee, bu nasıl çıkartıyorsunuz? Ananı sikeyim. Yanlışlıkla şey yaptım. Şunu kırdım ama. Şuradan limon alayım. Limon ortaya koyuyorsunuz. Etrafını yani şu şekilde barutlarla çeviriyorsunuz ve sonra bu çıkıyor. Ve ok yapımı limon yani şu şekilde, bunu da göstereyim hemen abi. Şöyle bildiğiniz blokları atınca patlıyor ama limona atınca patlamıyor. Şöyle şuraya atınca patlıyor mesela. Mesela şuraya atayım patlıyor. Atayım patlıyor. Yani patlama etkisi yapıyor. Bu oku nasıl yapıyorsunuz? Bu okun yapımı da çok basit. Alıyorsun bir tane arrow. Bekle bir dakika. Normal arrow. Aa bir dakika dur. Orada öyle gözüküyor. Ok normalde bize ha. Aldın mı oku? Şu şekildeydi galiba. Bunu buraya koyuyorsun. Aynen ha. Bunu buraya koyunca böyle oluyor abi. altı tane veriyor sana. Bir ok yapınca bundan altı tane veriyor. Veya bu şekilde oluyor mu? Aa, bu şekilde olmuyor. Zaten bunu yapıyoruz abi. Bu şekilde olabilir mi? Neyse işte böyle patlatabiliyorsun abi. Şöyle mesela e, ineği atınca patlamıyor inek. Yani öyle bir etkisi var. Şöyle bir daha ineği atalım. Bir daha atalım. Neyse öldü inek. E, patlamıyor. Öyle bir etki var. Mesela başka ne yapabilirim? Lemon X. Lemon X de bildiğiniz gibi diamond gibi. Diamond gibi böyle veriyor yani ağzına. Dur lan game mode şeydeyim. Ee, şöyle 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 kırıyorsunuz abi. İşte bu şekilde. Sonra başka limonata. Limonata yapılmıyor abi. Limonatayı game mode'dan almanız lazım. Ee, o yüzden limonata yapılmıyor. Limonatayı içince de ne oluyor? Hemen e, şöyle bir yorulayım. Şöyle şöyle üç yüz altmış atalım. Hadi yorul. Yorul kardeşim hadi. Hatta şöyle vurayım. Jitter yapayım. Gelin la. Gel. Gel. Gel lan gel. Ta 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 ta. Hadi yorul abi. Different hard. Hard truth hadi yorul.
Neyse abi yorulamıyorum ben. Ee, işte yorulduğunuzda lim aha bak yoruldum. Mesela limonata içiliyor. Limonata içildiğinde üç bar ya veya iki bar dolduruyor. Bayağı iyi bir şey yani ama bunu game mode'dan alabiliyorsunuz. Bu o saçma olmuş. Bu da bildiğiniz işte diamond diamond gibi değil bu. Bu ne acaba? Bilmiyorum, bu diamond gibi değil. Diamond pickaxe bu şekilde kırmıyor. Neyse, e, bu şekilde mod abi. E, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız beni sevindirirsiniz ve bu modu e, çeken ve bana gösteren kişiye de aşağıda linki var. Ona da abone olursanız sevinirsiniz, sevinirim. Modun e, linki de aşağıda var. İndirip e, limon dünyasını bulup limonlarla sevişmeyi, sikişmeyi ya, sağlayabilirsiniz. Her türlü her şey fantazinizi kurabilirsiniz. E, bu beni ilgilendirmez. Hadi Allah'a emanet olun aga. E, videomu beğendiyseniz like atmayı, e, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. E, nasıl video çekiyorum veya iyi video çekiyorsam e, yani nasıl diyeyim de eksiklerini falan filan yorumda belirtirseniz sevinirim. E, neden dislike attığınız doğru. O, o yüzden. Neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle limonlarla bay bay. O son son kapanışa bir şey bulacağım oğlum. Son kapanışa bir şey bulacağım. Hadi Allah'a emanet olun. Bay bay.